Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Jesus o kadar değişiklikler yapıyor ki kadroda sürprizler var. Bu değişikliklere rağmen ofansif oyun, golü isteyen tavrı, 90+5'te 5-0 iken 6. golü isteyen agresifliği, doyumsuzluğu, üstüne Fenerbahçe'nin aldığı, attığı goller, girdiği pozisyon zenginliği, verdiği istatistikler, özellikle 3. bölgede ceza sahası çevresindeki yüksek istatistikleri, bunlar Fenerbahçe'de geçtiğimiz dönemlerde, yıllarda yoktu. Ve Jesus'ta bu sağlandı. Bu da çok renkli, çok güçlü, evet zaman zaman gelgitler yaşasa da takım en azından bunu oynamaya çalışıyor ve bundan da çok sonuçlar aldı. Evet, güçlü takımlara karşı onu ayrıca tartışırız. Bunu sıkıntılar yaşadığı maçlar oldu. Kiev maçıydı, Rennes maçıydı. Belli dönemlerde gelgitler, Adana Demirspor maçıydı. Yani güçlü ofansa sahip takımlar karşısında Fenerbahçe bunları yaşadı. Ama Fenerbahçe bundan vazgeçmedi. Ofansif oynamaktan, saldırmaktan, güçlü oynamaktan vazgeçmedi bir şekilde.
Fenerbahçe'de Beşiktaş derbisine müthiş ikili. Süper Lig'de 8. hafta maçında pazar günü Beşiktaş'a Vodafone Park'ta konuk olacak Fenerbahçe'de teknik direktör Jorge Jesus takımını zorlu mücadeleye mutlak zafer parolasıyla hazırlıyor. Tecrübeli teknik adam zorlu mücadele öncesinde etkili hücum hattına güveniyor. 6 maçta rakip fileleri 20 kez sarsarak artı 14 averaj yakalayan Kanarya'nın dev mücadeleden galibiyetle ayrılması için planlarını yapan Jesus, derbide hücum hattında Enner Valencia ve Michy Batshuayi'yi birlikte görevlendirmeyi planlıyor. Fenerbahçe teknik ekibi iki futbolcunun skorer kimliklerini konuşturup Kadıköy'e 3 puanla dönmeyi hedefliyor. Kasım ayında Katar'da yapılacak olan Dünya Kupası'nda ülkesi Ekvador'un kaptanı olarak sahaya çıkacak olan Fenerbahçeli Valencia hazırlık maçlarından formda döndü. Fenerbahçe forması ile hem Süper Lig'de hem de Avrupa maçlarında takımına büyük katkı veren tecrübeli futbolcunun bu formu Beşiktaş derbisi öncesi teknik heyeti bir hayli mutlu ediyor. Süper Lig maçlarında 7 gol 1 asist, Avrupa Ligi maçlarında ise 1 gol atan Enner Valencia, Sarı lacivertli ekibin skora en büyük katkıyı veren oyuncusu olarak derbide takımın en önemli kozlarından biri olacak. Geçen sezonu Beşiktaş'ta kiralık olarak geçiren Michy Batshuayi, Vodafone Park'a bu kez sarı lacivertli formayla dönecek. Yıldız golcüden büyük beklentileri olan teknik direktör Jorge Jesus oyuncusunu dev maça özel olarak hazırlıyor. Siyah beyaz taraftarların yaratacağı atmosferden olumsuz etkilenmemesi için yardımcıları aracılığıyla Batshuayi'ye destek veren Jesus, Belçikalı futbolcunun Beşiktaş'ı yakından tanımasını bir avantaj olarak kullanmak istiyor.
Bu sezon iki kulvarda farklı kadrolarla mücadele eden Fenerbahçe'de teknik direktör Jorge Jesus derbi 11'ini belirlemeye çalışıyor. Kurt Hoca orta alanda Arao Crespo ikilisiyle maça başlamayı düşünüyor. Daha savaşçı bir orta sahayla rakibin oyun planını bozmak isteyen Jesus önlerinde ise kalabalık bir hücum hattı oynatabilir. Tecrübeli çalıştırıcı Arao ile Crespo'nun yanı sıra İsmail Yüksek, Mert Hakan ve Zayt gibi alternatiflere sahip. Fenerbahçe'de Beşiktaş derbisi öncesi sakatlardan Serdar Aziz ve Emre Mor takıma geri dönmüştü. Sakatlığı süren ve özel program uygulanan oyunculardan King ve Luan Peres içinse geri sayım başladı. Ancak bu ikilinin hem maç hem de idman eksiği nedeniyle Beşiktaş derbisinde forma giymesinin bir hayli zor olduğu aktarılıyor. Bu arada Ümit Milli takımının Gürcistan ile yaptığı hazırlık maçı kadrosunda yer almasına rağmen müsabaka öncesi bağırsak enfeksiyonu geçiren ve tedavisi süren Arda Güler'in de Beşiktaş maçının geniş kadrosunda yer alması beklenmiyor. Fenerbahçe'de sürpriz ayrılık. Devre arası transfer dönemi için şimdiden çalışmalara başlayan Sarı Lacivertlerde sürpriz bir ayrılık da yaşanabilir. Teknik direktör Jorge Jesus'un sezon başında süre verdiği fakat sonraki süreçte oynatmadığı Miha Zajc ile yollar ayrılabilir. Sloven oyuncunun UEFA Avrupa Ligi'ndeki Dinamo Kiev veren, Süper Lig'deki Kayserispor ve Alanyaspor maçlarında kadroda olmasına rağmen süre almaması dikkat çekti. Portekizli çalıştırıcının 28 yaşındaki futbolcuyu oynatmama sebebinin sezon sonunda bitecek sözleşmesini uzatmaması olduğu iddia ediliyor. Sezon başında süre alan Miha Zajc'ın birden kesik yemesi soru işaretlerini de beraberinde getirdi. Miha Zajc, Sarı Lacivertler'de son olarak deplasmanda Konyaspor'la oynanan maçta ilk 11 başlamış ve 71 dakika sahada kalmıştı. Sezon sonunda bitecek sözleşmesini uzatmaması halinde Miha Zajc da devre arasında yollarını ayrılıp ufak da olsa bir gelir elde etmek isteniyor. Fenerbahçe derbi hazırlıklarına son sürat devam etti. Can Bartu tesislerinde teknik direktör Jorge Jesus yönetiminde gerçekleştirilen idman salonda kuvvet ve dayanıklılık çalışmalarıyla başladı. Ardından sahada koşu, ısınma ve koordinasyon hareketleriyle devam eden antrenmanda çabukluk ve pas çalışmaları yapıldı. Antrenman taktiksel ve bireysel çalışmalarla sona erdi. Sarı lacivertli ekipte Luan Peres ile Joshua King günü tedaviyle geçirdi. Fenerbahçe, Beşiktaş ile oynayacağı maçın hazırlıklarını yarın yapacağı çalışmalarla sürdürecek. Fenerbahçe bitti demeden bitmez.
Derbi için geri sayım sürüyor. Gol grafiklerinde Fenerbahçe'nin Beşiktaş'a karşı daha avantajlı olduğu görülüyor. Sarı lacivertler bir haftayı bay geçmesine rağmen ligde geride kalan 6 haftada ezeli rakibine atılan golde 20'ye 16 üstünlük sağladı. Kalesinde ise 4 tane daha az gol gördü. Çeyrek dilimlik rakamlara bakıldığında ise ilk yarıda durum birbirine yakın. Beşiktaş ilk yarılarda 12 gol atarken 3 gol yedi. Fenerbahçe 11 gol bulup 1 gol yedi. İki takım arasındaki fark ise ikinci yarıda ve özellikle son çeyrekte ortaya çıkıyor. Fenerbahçe ligde oynadığı 6 maçta ikinci yarılarda toplam 9 gol atarken Beşiktaş ise bir maç daha fazla oynamasına rağmen 4 kez ağları sarsabildi. Kanarya 46-90 aralığında 5 gol yerken Beşiktaş'ta bu rakam 7 oldu. 76-90 aralığına bakıldığında ise makas iyice açılıyor. Fenerbahçe son çeyrekte 5 gol atıp hiç gol yemedi. Beşiktaş ise 2 gol kaydedebildi. Kalesinde ise tam 4 gol gördü. Kısaca Fenerbahçe maç sonlarında vites arttırırken Beşiktaş rölantiye düşüyor. Bu durum derbide son düdüğe kadar Fenerbahçe'nin pes etmeyeceğini gösteriyor. Fenerbahçe'de milliler görüşme odasına. Fenerbahçe'de milli oyuncuların çoğu takıma geri döndü. Teknik direktör Jorge Jesus yoğun bir programdan çıkan oyuncularına bir gün izin verdi. Samandıra önceki günkü idmanda ise şenlendi. Beşiktaş maçı hazırlıkları öncesi Portekizli teknik adam özellikle Türk milli takımından moralsiz dönen 5 futbolcuya toplantının büyük bölümünü ayırdı. Lüksemburg ve Faroe Adaları ile oynanan maçların kadrolarında yer alan Altay Bayındır, Ferdi Kadıoğlu, İrfan Can Kahveci, İsmail Yüksek ve Serdar Dursun'la bir süre görüşen Portekizli hoca oyuncularına destek verdi. Derbi öncesi ayağa kalkmaları gerektiğini vurgulayan Jorge Jesus'un toplantıda futbolcularına şu sözlerle moral verdiği belirtildi. Futbolda her sonuç vardır. Hedefe ulaşan takımların bu tür maçlara konsantre olamamaları gayet doğal. Ülkenizin Uluslar Ligi'nde kademe atmasına katkıda bulundunuz. Artık yeni hedeflere kilitlenme zamanı. Önümüzde kazanılmaya bekleyen bir derbi var. Rakip güçlü ancak biz de şampiyonluk hedefiyle yola çıkan bir takımız. Bunu gerçekleştirmek için mücadelemizi sürdüreceğiz. Bu zorlu yolda hepinize ihtiyacım var. İşinize odaklanın dedi.